Lozan Anlaşması akabinde Türkiye'de Cumhuriyet ilan edilmiştir. Ve Lozan Anlaşması'nın zamanla mukayyet olup olmadığı resmen ilan edilmemiştir. Ama herkesin bildiği şey Lozan Anlaşması'nın akabinde İsmet İnönü'nün, İsmet Paşa'nın, o zaman İnönü otuz dörtte oldu, Ee, sarf ettiği söz herkes tarafından bilinmektedir. Bir yüz sene kazandık. Bir yüz sene kazandık. Yani bu Lozan Anlaşması'nın yüz yıllığına imzalanmış olup olmadığını bize düşündürmesi lazım. Hong Kong İngiliz himayesi hakimiyetinde yüz seneliğine e, oldu ve biliyorsunuz bundan şöyle bir on yirmi sene önce dolduğu şey güya Çin'e geçti Hong Kong ama öyle bir şey olduğu yok. Her neyse. Şimdi eğer durum buysa, yani bizim halimiz birileri tarafından bir şekilde tespit edildiyse, bugün içinde bulunduğumuz şartlar hangileridir? Bunu sınıf bilincimizin gereği saymamız lazım.